Efendim merhaba. Daldan Dala Tarihe hoş geldiniz. Ben Deniz Orçun Gül. Bu hafta sizlerle birlikte yine Daldan Dala Tarih'te ilginç bir konuyu seçtim sizin için. Video olarak düşündüm. Bu hafta farklı bir konuyu işleyeceğiz. Biliyorsunuz Osmanlı tarihinde dinin başı olarak bilinen ve işte dinin önderi yani müftü, yani bugünkü işte Diyanet İşleri Başkanı ya da müftüyle de karşılaştırabilirsiniz olarak tanımlanan Şeyhülislamlık makamı vardır. Peki Osmanlı tarihinde hiç katledilen Şeyhülislam var mı, olmuş mu? Bunu biraz detaylandıracak olursak tam olarak bugünkü konumuz bunu kapsayacak. Osmanlı devlet bürokrasisi aslında 3 sınıfa ayrılıyor. Yani devlet bürokrasisi derken şunu kastediyorum. Tabii reaya olarak bilinen halkı değil de işte devlet adamları, devlet bürokrasisi 3 sınıftan oluşuyor. Bunlardan biri Seyfiye'dir. Seyfiye sınıfının kökü seyftir. Seyf kılıç demektir zaten. İşte Seyfiye sınıfının içerisinde kim vardır? Yeniçeriler vardır. Kapıkulu ocağı vardır. İşte tımarlı sipahiler vardır. Ondan sonra sadrazam vardır. Yüksek mevkili kişiler de olabilir. Kaptanı derya vardır mesela. Donanma komutanı vardır. Başkomutanı. Donanmanın başkomutanı vardır. Yani Seyfiye sınıfının içerisinde eli kılıç tutanlar vardır. Seyf'ten gelsin aklınıza. Diğeri Kalemiye sınıfıdır. Kalemiye sınıfının içerisinde kim vardır? Onda da eli kalem tutanlar vardır. Mesela nişancı. Mesela işte defterdar. Mesela işte Osmanlı'nın özellikle son döneminde 18. yüzyıl ve 19. yüzyılda özellikle Reisül Küttab mesela, değil mi? Dış işlerinde, dış yazışmalar, dış işlerinde olan yazışmalardan sorumlu olan kişi Reisül Küttab. Nişancının içerisinde ilk başta oluşur. Daha sonradan kendi bünyesinde ayrılarak yeni bir bağımsız bir birim olarak ortaya çıkar. Divanda özellikle. Bir de ilmiye sınıfı vardır. İlmiye sınıfı da tabii ki kelime köküne baktığımızda ilimden gelir. İlim, alim, yani doğal olarak bu da ne olacak? Eli kalem tutanlar ama yani ilim adamları olacak bunun içerisinde de. Bunda da kim vardır? Şeyhülislam vardır, kazasker vardır. İşte ondan sonra başka müderrisler vardır, değil mi? Yani ilim adamları vardır tabiri caizse. Osmanlı Devleti'nde işte bu ilmiye sınıfına mensup olanlar ceza gerektiren herhangi bir durumla karşılaştırıldığı durumda, yani cezayı hak ettiği durumda saygı gereği öldürülmezler ve katledilmezler, sürgün edilirler çoğunlukla. Tabii ki bazı dönemlerde bunun istisnai olduğu durumlar ve katledildiği durumlarda söz konusudur.
Osmanlı tarihinde tek bir istisna dönem var ki o da 4. Murat dönemi. 4. Murat Osmanlı tarihinde evvela kadıyı, ilk defa bir kadıyı, sonra ise bir Şeyhülislam'ı, yani Ahizade Hüseyin Efendi'yi, bu videonun da konusu olan Ahizade Hüseyin Efendi'yi idam ettiren ilk padişah olarak tarihe geçecek. 4. Murat Aralık 1633 tarihinde İznik'e yaptığı bir seyahat sırasında işte yolların şehrin kadısı tarafından tamir ettirilmediğini görür. Zaten bu bölgeden, yani İznik bölgesinden kendisinin kulağına çok fazla böyle kötü duyumlar gelmektedir. İşte yolların iyi durumda olmadığına yönelik. Bu dönemde tabii ki belediyecilik diye bir şey günümüz toplumunda düşündüğümüz gibi bir belediyecilik gibi bir şey söz konusu olmadığı için bu dönemde işte şehirlerin yollarının işte düzenlenmesi ve işte yollarının bakımının yapılmasından görevli olan kişi kadıdır. Doğal olarak kadının sorumluluğunda olduğu için bu husus ve 4. Murat tabii yolların durumunu görünce ne olacak? Sinirden köpürecek efendim. Sinirden küplere biner ve kadı efendinin katli vaciptir der. Katline ferman yazar. Kadı efendi kale kapısının önünde asılmasını emreder. Kadı başında sarığıyla birlikte asılır ve rivayet odur ki 3 gün boyunca ibret alem için asıldığı yerde bekletilir. Bu gelişme tabii ki başkentte bir kaos yaratır. Bir din adamın, bir ilim adamının bu şekilde öldürülmesi, kadının bu şekilde öldürülmesi tabii ki kaos yaratır. Sonuçta bir ilim ehli asılmıştır. 2 yıla yakın bir müddettir ki Şeyhülislamlık 2 yıla yakın bir müddetten bu yana Şeyhülislamlık makamında bulunan Ahizade Hüseyin Efendi, Valide Kösem Sultan'a verilen bu karara yönelik ulemanın tepkisinin olduğunu dillendiren bir mektup yazar. Kösem Sultan da durmaz tabi, yangına körükle gider. Bursa'da bulunan 4. Murat'a haber göndererek ulemanın kendisini haletme tehlikesinden bahseder 4. Murat'a. 4. Murat tabi bunu duyduğu gibi derhal İstanbul'a yönünü İstanbul'a çevirecek ve Şeyhülislam'ı azlederek önce Şeyhülislam'ı Kıbrıs'a sürgün edecek. Daha sonra da Ahizade Hüseyin Efendi ve oğlu ayrı ayrı gemilere bindirilerek sürgün yolu tutulacak. 4. Murat bununla da yetinmez. Tabiri caizse hiddetine yenik düşer ve Şeyhülislam'ın ölüm fermanını vererek bu iki oğluyla birlikte iki farklı gemiye bindirip sürgüne göndermişti ya, onların peşinden Bostancıbaşı Duçe Mehmet Ağa'yı da arkalarından gönderir.
Gemiden alınan Ahizade Hüseyin Efendi padişahın vermiş olduğu karar neticesinde önce katledilerek Büyükçekmece civarında idam edilir ve cesedinin bulunamaması için de rivayet odur ki kumsala gömülür. Oğluysa bindiği gemi denize açıldığı için kurtulacaktır. Yani işte oğlunun peşini bırakıyorlar. Bindiği gemi denize açılıyor ve kurtuluyor. Kaynaklarda geçtiği kadarıyla Ahizade Hüseyin Efendi'nin oğlunun adı Seyit'tir. Seyit Efendi olarak geçiyor oğlu. Bu şekilde oğlu kurtuluyor ama Ahizade Hüseyin Efendi Osmanlı tarihinde katledilen ilk Şeyhülislam olarak tarihe geçiyor. Defnedildiği yerle ilgili bazı münakaşalar var. Bazı kaynaklarda defnedildiği yer az evvel de ifade ettiğim gibi Büyükçekmece olarak tanımlanıyor. Bazı kaynaklarda ise Küçükçekmece olduğuna yönelik bilgiler bulunmakta. Defnedildiği yerle ilgili münakaşa var demiştim. Bazı kaynaklarda Küçükçekmece olarak betimlenirken, yani öyle ifade edilirken bazı kaynaklar Büyükçekmece olduğunu söylüyor. Florya yakınlarında bir kumsala gömüldüğünü belirten kaynaklar da mevcut. Hatta Mehmet Süreyya Sicili Osmani isimli eserinde Sütlüce yakınlarına defnedildiğini kaydediyor. Bu da gösteriyor ki Osmanlı tarihinin katledilen ilk Şeyhülislam'ı Ahizade Hüseyin Efendi'nin tam olarak nereye gömüldüğü tam olarak bilinemiyor. Belki de işte zaten bu toplumsal olarak Osmanlı toplumu içerisinde bir Şeyhülislam'ın, dinin başının, dinin önderinin öldürülmesi o kadar büyük bir yankı uyandıracak ki belki de onun için işte mezarın kutsanmaması için bir türbe yapma ihtiyacı duymamışlar ve defnedildiği yerin neresi olduğunun belli olmaması daha iyi diye düşünmüş olabilirler. Yani tabii bu benim düşüncem. Aslında Ahizadelerin soyuna baktığımızda Ahizade soyundan gelip de ilim adamı olan tek kişi Ahizade Hüseyin Efendi değil. Biraz bu konuda da bilgi vermek isterim. Ahizadelerin soyu hakkında da bilgi vermek isterim. Ahizade Hüseyin Efendi'nin kardeşi Ahizade Abdülhalim Efendi de bir Osmanlı şairi ve hattatı olarak karşımıza çıkıyor. Ünlü bir şair ve ünlü bir hattat. Halimi mahrasıyla çok güzel mesela şiirler yazdığı biliniyor ve uğraştığı tek ilim de aslında şiir ilmi değil. İlginç olan tarafı bu aslında Ahizade Abdülhalim Efendi'nin başka hangi ilimlerle uğraşıyor diye ilgilenecek olursak çiçek ve lale yetiştirmeye çok meraklı birisi. Hatta lale tohumlarını ve işte çeşitli bitkilerin, çeşitli çiçeklerin tohumlarını melezleyerek yeni türler üretiyor ve hatta bazı yeni lale türleri elde ettiği de biliniyor kaynaklarda bize söylendiği kadarıyla.
Melezleme yoluyla mesela elde ettiği lale türlerine örnek verecek olursam Hadenginas, ondan sonra Dillüba, Rıfat-ı Gülşen, işte Suzenisim, Feyzi Halim, Mayerinaz, Memduh, Maye-i İkbal gibi türler, lale türlerinin üretiyor yani. İlk üreten kişilerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Yani botanik ilmiyle de bir ilgisinin olduğu söylenebilir Ahizade Abdülhalim Efendi'nin. Efendim, bu hafta sizlere 4. Murat dönemine ait önemli bir anekdot olan, belki de Osmanlı tarihinin katledilen ilk Şeyhülislam'ının katlediliş öyküsünü anlatmak istedim. Osmanlı tarihinde tabii ki işte devlet adamlarının öldürülmesinin çok fazla örneği var ama bir Şeyhülislam'ın öldürülmesi açısından ilk örnek olarak Ahizade Hüseyin Efendi gösteriliyor. Ve ben de bunu sizinle paylaşmak istedim. Osmanlı tarihinde katledilen ilk Şeyhülislam olarak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni Daldan Dala tarih sohbetlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle, saygılarımla.